Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Arthur Rides Paca bir çekeceğiz. Tek kişilik oynuyorum. Şöyle Allah, benim pistimde bana hava atan birisi varmış demek ki. Olduğunu bilmiyordum ama varmış demek. Vuş! Anam ben de böyle kaldım. Tabii adam alır, ben nasıl kaldım? Tövbe estağfurullah. Oo, headshot'lı kaldım. İstediğim bütün arabalarla gel. Oo, ön kaldırarak alırım. Çok güzel oynuyorum, oynuyorum ben bunu. Oo, burada çok şey yarıyor bu. Oo, kötü oldu beni ya. Bir daha burada olmasın. Ama sen kimin yerine kime şık? Oha. Yakaladı. Sus. Yakaladı yemin ediyorum ya. Az önceki serverları kazandı. Ah, yakalarsın. Ellemeseydin ya. Look at me. Oh, alırım. Bu nasıl kırmızı aldı? Ya ben arabayı görmüyorum ki burada. Herhalde olur ya, nerede? Burada alamaz ama. Oha, kimin yerine kime şekil şukul yapıyor bu? Ne alırsın lan? Eee salak. Yok bana ne olacak gidiyor? O ölecek. Oha. Benim işimi zorlaştırmıyor. O ben nasıl öldürdüm ilk ya? Nasıl kırmızı, ben kafa atıyorum ona ya. En çok burada işe yarıyor bu araba.
Ama benimki hareket etmedi. Bana ne sayılmaz ya. Sayılmaz, benimki hareket etmedi. Oğlum sen kimin bölgesinde kime şekil şukul yapıyorsun ya? Böyle de yakalarım ben beraber. Ben yeni de böyle oluyor. Ya böyle öyle böyle olmuyor. Oynuyor bu sefer de oynadım. Benim yerime geçelim gel. Alırlar böyle. Çok heyecanlı gidiyor. Gitti. Bu lanet yeri hiç sevmiyorum. Ya burada atışık. Ben burada alamıyorum işte alamıyorum. Neyse. Video burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Simon Maşallı kanalına. Semih ve Mert kanalına.